Hocam merhaba.
Merhaba.
Bu yayınımızda İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültemizle birlikteyiz. Fakültemizde hangi bölümler bulunuyor? Önce bununla başlayalım.
Evet, fakültemizde 4 bölümümüz mevcut. İşletme, İktisat, Uluslararası Ticaret ve Finansman, İslam İktisadı ve Finans. Bu 4 bölümün 4 İngilizce programı mevcut. Özellikle %30 İktisat ve İşletmeyi bu dönem kapattık, %100 İngilizceye çevirdik. Zaten Uluslararası Ticaret ve Finansman'la İslam İktisadı ve Finans bölümünün Türkçeleri vardı. Birkaç hafta içerisinde YÖK'ten onay aldığımız takdirde İktisat ve İşletmenin Türkçe programlarını da açmış bulunacağız. Dolayısıyla hani 4 bölümde 4'ü Türkçe, 4'ü İngilizce olmak üzere 8 programla önümüzdeki yıldan itibaren öğretimimize devam etmeyi planlıyoruz.
Peki, İngilizce eğitimin önemini bu bölümlerde birazdan konuşacağız. Ama müsaadenizle önce iş dünyasıyla iç içe bir eğitim sunmak neden önemli işletme bölümlerinde, yönetim bölümlerinde? İZÜ bunu nasıl başarıyor?
Evet, İktisat, İşletme, Uluslararası Ticaret ve Finansman ve İslam İktisadı ve Finansman bölümleri aslında piyasayla iç içe. Mezunlarımızın önemli bir kısmı özel sektörde, piyasada istihdam ediliyor. Diğer taraftan hem iç paydaşlarla hem dış paydaşlarla yaptığımız anketlerde, değerlendirmelerde, danışma kurullarında yaptığımız görüşmelerde öğrencilerin mezun olmadan önce piyasaya hazır olmalarını istiyorlar. Dolayısıyla biz de programımızı buna göre revize ettik. İlk 4 yarı yılda mesleki oryantasyon seminerleri dersi kapsamında her hafta öğrencilerimizin seçtiği bir profesyoneli getirip o meslek hakkında bilgi veriyoruz. Diğer taraftan son 4 yarı yılda da 2 dönem staj dersimiz var. Önümüzdeki yıl tekrar yine mesela mentörlük uygulamasına başlayacağız. Dolayısıyla amacımız ilk 4 yarı yılda öğrencilerin hangi mesleği yapacaklarına karar vermeleri, verdiyseler bunu teyit etmeleri, son 4 yarı yılda da bunun gereğine yönelik kendilerini piyasaya hazırlamaları ki bu kapsamda da hani iddialıyız. Mezunlarımızın yarıdan fazlası diplomasını almadan işlerine başlamış oluyorlar.
Hocam şunu da konuşmak istiyorum. Bu çekimimizi Uluslararası İslam Ekonomi ve Finans Araştırma Uygulama Merkezi binamızın önünde çekiyoruz. Sabahattin Zaim Üniversitemize ismini veren ve Türkiye'de İslam ekonomisini belki kurucularından bir tanesi. Dolayısıyla buradan yola çıkarak bizim buna dair programlarımız da var. İslam ekonomisi noktasında İZÜ'nün bir farkındalığının olduğunu, bu alanda eğitimler verdiğini, araştırmalar yürüttüğünü de sanırım söyleyebiliriz. Neler söylersiniz bu noktada?
Evet, bizim en iddialı olduğumuz bölüm aslında dünya çapında belki iddialı olduğumuz bölüm İslam İktisadı ve Finansı.
Çünkü 3 seviyede, yani lisans, yüksek lisans ve doktora seviyesinde ve 3 dilde Türkçe, İngilizce ve Arapça eğitim veren dünyanın tek belki üniversitesiyiz. Hem Türkiye'de hem de dünya çapında bu alanda akademik kariyeri çok iyi seviyede olan hocalarımız ile bu öğretimi sürdürüyoruz. Dolayısıyla son dönemde Türkiye'nin de ekonomik ve finansal bağımlılığını kırmaya yönelik olarak katılım finans sektörünün geliştirilmesi stratejik bir hal aldı. İstanbul Finans Merkezi projesinin arkasında yatan aslında ana argüman İstanbul Katılım Finans Merkezi'dir. Bu çerçevede katılım finans sektörünün başta katılım bankacılığı, katılım sigortacılığı ve katılım sermaye piyasası ürünlerinin geliştirilmesine yönelik olarak yeni bir alanı mevcut ve bu alanda yüksek öğrenim maalesef oldukça geç girdi ve biz bu alandaki ihtiyacı karşılamaya yönelik olarak özel gayret sarf ediyoruz. Mezunlarımızın önemli bir kısmı da katılım finans sektöründe hızlıca iş bulabiliyorlar. Hatta dereceyle mezun olanların direkt işe girme imkanı da mevcut.
Çok teşekkürler. Son olarak az önce biraz bahsettik, biraz açalım istiyorum. Çift anadal, yan dal, yüksek lisans ve doktora programları ve İngilizce eğitimin fakülteniz öğrencilerine katkılarını biraz konuşalım.
Aslında bizim fakültemiz birbirine yakın bölümlerden oluştuğu için öğrencilerimiz tercihlerine bağlı olarak derslerini 3 grupta alıyorlar. Birincisi bölümün zorunlu dersleri. Bu üçte birlik bir ağırlığı ifade ediyor. İkincisi bölümün seçimlik dersleri. Üçüncüsü de fakültenin ve üniversitenin seçimlik dersleri. Dolayısıyla bazı öğrenciler kendi alanlarında uzmanlaşmak istiyorsalar bütün derslerini bölümle ilgili alabildikleri gibi bazıları da fakülte içindeki diğer bölümlerden ve hatta diğer fakültelerden de ders alma imkanına sahipler. Bu onların aslında yan dal ve çap yapma imkanlarını da biraz daha arttırıyor, kolaylaştırıyor. Dolayısıyla üniversitemizin bu fakültemizin özellikle bu yaklaşımı kendisine ikinci bir alan arayan öğrenciler için önemli bir destek konusu. Diğer taraftan özellikle hem isteğe bağlı yabancı dilde hazırlık imkanının olması hem de genel seçimlik dersler çerçevesinde öğrencilerin ayrıca dil dersleri alıyor olması üniversitemizin bu alana verdiği önemi göstermesi açısından bence kayda değer bir husus. Bu konuda da öğrencilerimizin önemli bir kısmı faydalanıyor. Hatta ikinci dillerini, üçüncü dillerini bu aldıkları ilave derslerle geliştirerek aslında mezun olmadan uluslararası arenada önemli bir kariyer imkanına sahip oluyorlar. Son yıllarda da özellikle elektronik ticaret gibi alanlarda da hem hocalarımızın hem öğrencilerimizin önemli projeleri, gayretleri ve etkinlikleri var. Bundan sonraki süreçte aslında belki fakültemizin İslam iktisadından sonra ikinci öne çıkan alanının da bu e-ticaret olduğunu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.